Merhabalar, Sengülün Lezzetleri ve Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün soğan dolması yapacağım. Onunla geldim karşınıza. Onun tarifini vereceğim. Direkt tarife geçiyorum. Malzemelerimi söylüyorum. iki yemek kaşığı yağsız kıymam var benim. Sizler yağlı kıyma da kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, biber salçam acı, bir buçuk çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı tatlı toz biber, bir çay kaşığı e, acı pul biber. Baharatlarımız bunlar. İçine koyacağımız bir adet bu şekilde küçük e, soğan, bir tane domates kabuğunu soydum, iki tane yeşil biber, bu şekilde beş altı dal maydanoz. Bunları doğrayacağım. altı tane de e, büyük boy e, bu şekilde soğanlarım var. Ve bir su bardağı şimdi yıkayacağım. Pirincim var. Bardak ölçüm iki yüz elli milim saplı olan bardaklardan. Ve bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ var. Benim kıymam yağsız olduğu için ben e, bu kadar katıyorum. Eğer kıymanız yağlıysa yarım çay bardağı yeterli. Şimdi öncelikle e, pirincimi yıkayayım. O güzelce süssün. Domatesimi ve biberimi küçük küçük yemeklik doğradım. Yeşil biberlerimi dörde bölerek doğradım. Soğanumu da yemeklik doğradım. Maydanozumu da. Şimdi hepsini karıştırma kabına alıyorum. Pirincimi de çok güzel yıkadım, süzüldü. Baharatlarımı da koyuyorum. Salçamı da. Kıymamı da koyuyorum. Ve sıvı yağımı da. Şimdi hepsini güzelce karıştıracağım. Elimle karıştırdım ben. Siz de isterseniz kaşıkla da karıştırabilirsiniz. Şimdi iç harcımız hazır. Şimdi soğanlarımızı haşlayacağız. Benim suyum kaynadı. Biraz ayarını kısıyorum.
bir litreden biraz fazla su hazırladım. Şimdi soğanlarımı içine koyacağım. Soğanlarımızı ortasına kadarı bu şekilde bu şekilde kesiyoruz ve içine bırakıyoruz. Sonuna kadar kesmeyin. Tam ortasına kadarı bu şekilde. Ve on dakika haşlayacağız. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Benim altı taneydi soğanım. Ve bu şekilde. Şimdi haşlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra on dakika haşlayacağız. Arada döndürelim. Diğer taraflarını da. Gördüğünüz gibi kestiğimiz taraflardan açılmaya başladı. Bunu göstereyim. Bu şekilde olmaya başladılar. Şimdi güzelce haşlayalım. Gördüğünüz gibi soğanlarım artık haşlandı. Kendi katlarından artık ayrılıyor. on dakikadan beri haşlıyorum. Ocağımı kapattım artık. Şimdi artık hepsini alacağım. Ve katlarından ayıracağım artık. on dakika yeterli geldi. Soğanlarımı artık ayıklıyorum. Çok sıcak ama. Yine de çıkartmam lazım. Öncelikle dış yapraklarını alayım. Soğudukça çıkartacağım. İç harcım da bu arada dinlenmiş oldu. Çok güzel ayrılıyor. Söylediğim gibi on dakika yeterli geldi. Bu şekilde.
Ben çıkarmış olduklarımdan yapmaya başlayacağım. İlk çıkardıklarımdan. Soğanımızı bu şekilde elimize alıyoruz. Ve iç harcımızdan bir kaşık tam dolu olmayacak şekilde soğanımızı koyup ve bu şekilde kıvırıyoruz. Fazla sıkı olmayacak şekilde ve bu şekilde. Tencereme bu şekilde diziyorum hepsini. Soğanımızı yuvarlıyoruz. Bu şekilde. Çünkü iç harcımız çiğ olduğu için pirincimiz şişecek. Soğanlarım çok güzel yumuşamış. Bu şekilde güzelce doluyorum. Ve bu şekilde kıvırdığımız kısmı tencerenin altına koyun. Tekrar göstereyim. İç harcını yarım kaşıktan biraz fazla alıyorum. Yarım yemek kaşığından biraz fazla. Ve bu şekilde doluyorum. Ama fazla sıkı dolamayın. Çünkü pirincimizin şişme payını da bırakın. Bir tane daha göstereyim. Ve bu şekilde güzelce dolayın. Bu şekilde. Ben şimdi artık tenceremi hepsini bu şekilde hazırlayayım. Gördüğünüz gibi dolmamın hazırlamasını bitirdim. Benim iç harcım bu kadar arttı. Sizler yedi tane soğan haşlayabilirsiniz. Ben bu tarifi ilk defa yapıyorum ama yapmasını çok beğendim. İnşallah lezzetli beni şaşırtmaz. Soğanların orta kısımları kaldı. Onları da bazı yerlerine koyacağım. Çünkü onları ziyan etmek istemiyorum. İç harcımda tabii ki de ziyan etmeyeceğim. Şimdi ocağa koyabiliriz. Dolmamın üzerine şimdi su koyuyorum. Benim suyum sıcak ama tam kaynar değil.
Hepsini koymayacağım. iki su bardağından bir parmak, e, eksik su koydum. Ve üzerine başka hiçbir şey koymuyoruz. Çünkü kendi baharatı artık yeterli. Üzerine tabak da koyalım. Ve ocağımı açıyorum. Kaynamaya başladığı an kısık ateşe alacağız. Yavaş yavaş pişecek artık. Benim dolmam pişti. Şimdi kapatıyorum artık. Orta ateşte pişirdim ben. Bu şekilde şimdi artık dinlendirmemiz lazım. Benim kırk dakikada pişti. Üzerinden tabağı hiç kaldırmayın. O şekilde pişirin. Şimdi dinlenmesi lazım dolmamızın. Gördüğünüz gibi benim soğan dolmam bu şekilde oldu. Beklettiğimiz zaman bu şekilde güzel toparlanıyor. Zaten pişerken çok güzel pişmişti. Bu şekilde benim dolmalarım. Soğan dolmalarım yani. Biz çok beğendik. Birazını yedik. İlk defa yapmamaya rağmen lezzeti çok harika. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma abone destek için abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zil işaretine tıklayın. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.